Köpek severler, bu sizin için. Köpekler, hayvanlar aleminin süper kahramanları gibidir. Neden mi? Hemen anlatıyorum. 1. Birincisi, köpekler zamanı koklayabilir. Evet, saatleri gizlice değiştirseniz bile akşam yemeği saatini bilirler. 1. Köpeğinizin kafasını yana eğdiğini hiç fark ettiniz mi? Sadece sevimli görünmek için yapmıyorlar, daha iyi duymaya çalışıyorlar ya da belki de hayat seçimlerinizi yargılıyorlar. Kim bilir? 1. Köpekler de tıpkı bizim gibi rüya görür. Yani köpeğiniz uykusunda seyiriyorsa muhtemelen rüyasında sincapları kovalıyordur. Ya da pizza. Kesin pizza. 1. Parmak izimiz gibi her köpeğin kendine özgü bir burun izi vardır. Yani köpeğiniz suçları çözebilir. Dedektif Hav Hav göreve hazır. Ve son olarak köpekler ruh halinizi anlayabilir. Üzgünseniz sizi rahatlatırlar. Mutluysanız sanki piyangodan göbek kaşıma seansı kazanmış gibi davranırlar. Yani bir dahaki sefere tüylü dostunuza baktığınızda unutmayın. Onlar sadece evcil hayvan değil, aynı zamanda aile, terapist ve komedyen hepsi bir arada.